MTV'yi kapattık, MTV'yi açtık. Bunu niçin yaptık? Bu açılış nasıl gerçekleşti? MTV'yi açınca mecliste ne gibi değişiklikler oldu merak ediyor musunuz? O zaman hep birlikte seyredelim mi?
MTV oldu. Böyle oldu.
Sayın Başkan, mikrofonu... Sayın Başkan, Sayın Başkan, benim bir sözlü olarak soru önergem olacak Sayın Başkan.
Sayın Başkanım olmuyor. Hep sabah kuşağında söz veriyorsunuz. Olmuyor efendim, tutmuyorsunuz sözlerinizi.
Ama Sayın Başkan en çok reklam alan benim konuşmalarım.
Reytingin kadar konuş kardeşim, reytingin kadar.
Sayın Başkan.
Haklı efendim, bayan haklı.
Susun, susun. Kameralar çekiyor, ayıp oluyor.
Şimdi mikrofonu verir misiniz bana? Mikrofonu alabilir miyim? Mikrofonu alayım.
Sayın Başkan.
Efendim, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri ve MTV'nin pek muhterem Kadir Şinas, terakkiperver izleyicileri. Konuşmama başlamadan önce hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum efendim. Ve ilk olarak Yesari Asım Arsoy'un bir yörük sema ile programa başlamak istiyorum. Dün gece yine Hazan Bağı'nda cuş ederken...
Olmuyor Sayın Başkan, olmuyor. Müdahale etsene ya. Bak ne diyor, ne anlatıyor.
Ay, Sayın Başkanım, Sayın Başkanım soru soracağım diye mikrofonu alıyor, yörüklerden bahsediyor. Bize ne zaman sıra gelecek?
Lan benim lafımın arasına girme böyle, ağzına kodun muydu? Senin ağzına sağlık Sayın Bakan.
Bakan Bey, Sağlık Bakanı.
Sayın Bakan, hürmet ederim Sayın Bakan. Ağzına sağlık bak. Olmuyor. Tabii Sayın Başkan ne güzel söyledi. Soru soracağım diye alıyor, yörüklerden bahsediyor. Semaver diyor, olmuyor.
Sayın Milletvekili, İçişleri Bakanı'na soru soracağım diye mikrofonu aldınız. Lütfen sorunuzu sorunuz.
Tabii efendim, sorun sorsun ya.
Sayın Başkan, Sayın Başkan. Sayın İçişleri Bakanı'na soracağım soru söz konusu yörük sema ile ilgili efendim. Ben şarkıyı okuyup güftenin kime ait olduğunu soracaktım.
Sayın Başkanım lütfen dinler misiniz? İçişleri Bakanı'na sorduğu soruya bakın efendim. Yani <laughs> televizyona çıkmak için ne saçmalıklar yapıyor.
Belki kaset teklifi alırım diye uğraşıyor.
Evet, muhakkak öyle.
Efendim zaten benim bir kaset teklifim, pardon, kanun taksimim, çok özür dilerim, kanun teklifim var efendim. Ancak ben şarkıdan bir kuple şey yapayım, daha sonra bu talebimi sizle tekrar talep edeceğim efendim.
Ya ver şunu, ver şunu Allah'ını seversen bacım. Bir dakika ya. Bir dakika, bir dakika. Sayın Başkan.
Gülünce
Ya bir dakika bacım ya. Sayın Başkan.
Gülüyor.
Ya hele playback yapıyoruz bir dakika. Sayın Başkan, değerli MTV izleyenleri, ben sözlerime başlamadan önce bir fıkra şey yapayım diyorum. Şimdi efendim lazım biri. Haçan demiş diğerisine Temel demiş ki Hasan demiş. Yani Haçan'ı Hasan diyor.
Nereye son? Lan neydi lan bu fıkra?
Aman Sayın Başkanım, Sayın Başkanım, Sayın Başkanım, piyano piyano Sayın Milletvekili, piyano piyano.
Bilmem bakışları.
Aa, Sayın Başkanım ciddiyeti bozuluyor meclisin, çok ciddiyetimiz bozuluyor. Yani benim çok ciddi bir sorun var size Sayın Başkanım. Ben MTV'de bir talk show yapmak istiyorum. Eğer cuma günleri haber sonrası yayınlanırsa çok makbule geçer. Bizim Makbule de çok sevinir.
Lan senin bak.
<laughs> Makbule!
Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
Makbule, Makbule! Söyledim bak.
Gülünce gözlerinin içi gülüyor. Kendimi senden
Hasan demiş, Hasan demiş.
alamam.
Makbule geçecek. Makbule vermiyorlar. Reality şovum olacaktı.